Benim adım Malakan. Hep evde bana Malakan der. Yani hala da bana Malakan derler.
Malakan.
Kimse Hülya demez yani.
Hülya Avşar'ın "Benim adım Malakan" açıklaması olay yaratmıştı. Avşar, dedemin adı Apo, babamın adı Ello, asıl Kürtçe benim adım Malakan demişti.
Çal salemi ben oy oy cane.
Açıklama olay yarattı. Hülya Avşar'ın şimdi de M H P'liler için hassas bir filmde oynayacağı ortaya çıktı. Hülya Avşar, darbe döneminde idam edilen ülkücü Mustafa Pehlivanoğlu'nun hayatının anlatıldığı filmde rol alacak ve Pehlivanoğlu'nun annesini oynayacak. Filmin adı ise Veda Mektubu, Ankara Yazı olacak. Ancak bu durum M H P'yi çok kızdırdı. M H P harekete geçti. Yazılı açıklama yaptı. M H P Genel Sekreteri İsmet Büyükataman çok sertti. A K P hükümetlerinin ihanet projelerine desteğini her fırsatta açıklayan Hülya Avşar'ın ya da yeni öğrendiğimiz ismiyle Ello kızı Malakan'ın T R T tarafından bu şekilde ödüllendirilmesi elbette sürpriz değildir. Ancak şehidimiz Pehlivanoğlu'nun annesi rolünün Ello kızı Malakan'a verilmesi elbette kötü niyetli bir yaklaşımdır. Ello kızı Malakan'a yakışacak rol aslında bölücü başının akrabalarını canlandırması olacaktır. Kimse milliyetçi ülkücü hareketin değerleri üzerinden hesap yapmaya kalkmamalıdır. O setleri hesap sahiplerinin başına yıkarız. Altından kalkamazlar. Herkes aklını başına alsın.
Madem dünya her ömrün ay oy cane.